Tüpraş Stadyumundan herkese selamlar. Bugün programın ilk maçından Beşiktaş Malmö, Malmö karşılaşmasında sizlerle beraber olacağız. Avrupa Ligi dördüncü hafta Beşiktaş'ın yolculuğunda. Son maçta Lyon'a karşı bir galibiyet geldi Fransa'da. Bakalım şimdi kendi evinde Malmö'ye karşı nasıl bir performans izleyeceğiz. Kağıt üzerinde iki tane birbirine benzer takım. Bakalım bizi nasıl bir futbol bekliyor bugün İstanbul'da, Tüpraş Stadyumunda. Beşiktaş bugün üç puanla buradan ayrılabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Herkese iyi seyirler dileriz. Şimdi iki takımın kadrosunu göreceğiz.
So sieht die Aufstellung der Heimmannschaft aus. Die Nummer vierunddreißig,
Beşiktaş için Mert Günok, Jonas Svensson, Gabriel Paulista, Uduokhai, Svensson, Masuaku, Al-Musrati, Fernandes, Joao Mario, Rashica, Rafa Silva ve Ciro Immobile.
die Nummer vierzehn, die Nummer drei, Gabriel Paulista, die Nummer sechsundzwanzig, Abdel Masuaku, die Nummer sechs, Al-Musrati, die Nummer sieben, Milot Rashica, die Nummer achtzehn, Joao Mario, die Nummer siebenundzwanzig, Rafa und mit der Nummer siebzehn, Ciro Immobile.
Van Bronckhorst'un klasik ilk on biri sahada bugün. Şimdi Malmö'nün ilk on birini hep birlikte göreceğiz.
Vielen Dank, wir legen los. Viel Spaß.
İsveçli takım da Avrupa Ligi'nde sadece üç puan kazandı bu üç hafta içinde. Aynı şekilde Beşiktaş'ta. O yüzden kafa kafaya bir mücadele bekliyoruz. İstanbul'da doksan dakika başlıyor. Deplasman takım santrayı kullandı. Hemen kapılan bir top orada. Rafa Silva iyi bir pas atıyor Joao Mario'ya. Hemen başlamak istiyor Beşiktaş bu maça. Pas şimdi Ciro Immobile. İlk mutlak şans kaçtı bile.
İlk dakikalarda Mario'nun ortası ve Ciro Immobile'nin kafayla vuruşu yandan çıkıyor. Dakika üç. İstanbul'da uzun oynadılar şimdi. Mario araya girdi. Masuaku, Gedson Fernandes. Şimdi Al Musrati. Önünde boşluk var Musrati'nin. Pas düşüncesi Rashica'ya geçmedi. Paulista orada hava topunu kazandı. Ama Musrati kaybetti. Jorgensen. Larsen. Yine Larsen. İyi geliyor MALMÖ bu dakikalarda. İyi bir pas. Berk. İyi bir pas geldi Busanello. Orta açar mı? Pasını verdi Mert Günok. Süper bir kurtarış geldi Mert Günok'tan. on ikinci dakikada. Şimdi korner Malmö'nün. Kısa oynadılar. Bakalım orta gelir mi? İyi bir pas şimdi. Vuruş geldi yine Mert. Yine Mert, yine Mert. Mutlak şanslar İsveçli takım için bu dakikalarda. Orta geliyor. Masuaku araya girdi. Yine uzaklaştıramıyor Beşiktaşlı futbolcular ama orada bir elle oynama verdi hakem. Şimdi BEŞİKTAŞ atağa çıkmaya çalışacak. Masuaku. Gedson Fernandes. Joao Mario. Döndü arkaya Masuaku. Fernandes. Rafa Silva ile oynadı. Rafa Silva'nın pası Gedson için geçer mi? Orada şans anı Gedson. Mutlak şans kaçıyor on sekizinci dakikada Gedson Fernandes. yüzde yüzlük bir pozisyonu maalesef ki kaçırıyor. Ama aynen böyle devam çocuklar. Gol zamanla gelir. Musrati şimdi. Svensson. Milot Rashica. Rafa Silva ile oynadı. Rafa. Al Musrati. Gedson istedi. Araya çok iyi bir giren Malmö'lü futbolcu. Şimdi kontratak şansı. Jorgensen.
Süper kaptı aldı orada Uduokhai. Musrati istedi. Ortada boştu ve topu aldı. Rashica şimdi. İyi bir şans BEŞİKTAŞ için olabilir. Rafa'da offside yok. Rafa Silva şimdi giriyor. Yalnız mı oynayacak Rafa Silva? Rafa Silva vurdu. Kaçan bir şans. Gedson şimdi tekrar Rafa'yı düşündü. Geçmedi. İki tarafta da kaçan mutlak pozisyonlar. Rashica. Rafa Silva şimdi. Rafa'nın pası Immobile'ye. İkili mi oynayacaklar? Gedson destek bekledi. Joao Mario. Mario çekti topu, ortasını yaptı. Rafa'ya geçmeden uzaklaştırıyor İsveçli defans. Jorgensen etkili olan isimlerden biri. Maçın başından beri Jorgensen. Berk şimdi. Busanello. Birebir oynama şansı. Svensson çok iyi bir kapattı oraya. Rashica şimdi topu koruyor. Rashica baktı arkadaşlarına. Joao Mario. Gedson Fernandes'i düşündü. Çok iyi bir pas derinlemesine. Immobile destek bekledi. Şimdi Rashica. Rashica'nın ortası gelir mi? Gayet iyi bir orta. Rafa atladı. Neler oluyor? Elle oynama. Gedson Fernandes'ten otuz beşinci dakika İstanbul'da gol yok. Ama pozisyonlar gerçekten çok pozisyon vardı. En az bir iki gol görmemiz gerekiyordu bu dakikaya kadar. Şimdi Mario araya girdi. İlk yarıyı golle kapatalım çocuklar. Gedson iyi çekti Gedson. Bekledi Immobile'yi. Şimdi Ciro Immobile'ye geçemedi. Larsen. Tekrar Larsen. Uzun bir pas denemesi Larsen'den. Svensson yerinde ve topu kontrol ediyor. Masuaku. Ortadan giriyor Masuaku. Pasını verdi Rashica. Rashica yalnız oynayacak. Immobile'yi bekledi. Immobile çıktı. Offside. Orada Ciro Immobile için. İnce bir offside'tı ama yine de vardı. Dizinle offside'da kaldı Ciro Immobile. Bugün etkili olamıyor İtalyan maestro. Belki de ikinci yarıda onun yerine Semih Kılıçsoy'u göreceğiz.
Busanello. Berk. İyi geliyor Malmö takımı şimdi. Botheim. Botheim vurdu. Mert Günok yine yerinde. Ve formunda. Şimdi Joao Mario. İyi sıyrıldı Joao Mario. Gedson Fernandes. Immobile istedi. Ama yine geçmedi. Ve ilk yarı Tüpraş Stadyumunda İstanbul'da sona eriyor. BEŞİKTAŞ sıfır, Malmö sıfır. Az sonra sizlerle tekrardan beraber olacağız. Evet, Tüpraş Stadyumu'ndan tekrar herkese selamlar. İkinci yarı için sizlerle beraberiz. BEŞİKTAŞ Malmö karşılaşması sıfır sıfırlık bir mücadele. Bol pozisyonlu ama goller eksik. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. İlk yarının sonunda bir değişiklik geldi. Semih Kılıçsoy oyunda Immobile için. Gedson şimdi. Rafa. Rashica. Musrati. Gedson Fernandes. Önünde boşluk var. Gedson giriyor. Sol ayakla vurur mu? Vurdu ama Malmö'nün defansı orada gayet iyiydi. Al Musrati çok iyi girdi araya. Pası Semih Kılıçsoy, kafa vuruşu. Üstten dışarı gidiyor. Semih'in vuruşu. İyi bir şanstı. Belki kontrol etse, topu kontrol etse ve ayakla vursa gol olabilirdi. Ama aynı şekilde devam etmeleri lazım Beşiktaş'ın. Bugün burada üç puanı istiyorlarsa. Rashica araya girdi ve topu kaptı. Taç Beşiktaş'ın. Rafa top istedi ve aldı. Rafa Silva. İyi çıktı Rafa. Semih'i bekledi. Kötü bir pas geldi. Şimdi şans Malmö adına. Gedson yine araya girdi. Süper. Rashica. İyi sıyrıldı orada Rashica. Rafael oynadı. Gedson boş. İstedi topu Gedson Fernandes. Bekledi orada arkadaşını Joao Mario. Mario'nun pası. Semih Kılıçsoy vuruyor. Ve mutlak şans yine kaçıyor. Bu dakikada Kesinlikle çok iyi bir şekilde maça damgasını vuruyor Semih Kılıçsoy. İki pozisyon yakaladı. Belki üçüncüsünde golünü atacak. Busanello. yüzde yüz hak ettiğimiz bir maç. Gayet zorlanıyoruz gol atmakta bugün. Semih araya girdi. İyi bir şans Malmö için şimdi. Jonsen. Berk vurur mu? Berk vurdu. Ve free kick'i kazandı takımı için. altmış beşinci dakika. Muçi de oyuna dahil olacak. Joao Mario oyundan çıkan oyuncu. Anders Christiansen de Malmö için
Die Nummer achtzehn, Joao Mario.
oyuna dahil oldu.
Mit dabei die Nummer dreiundzwanzig, Mucci.
Çok iyi bir şans şimdi Malmö adına maça öne geçmeleri için. Çok iyi çıkardı orada Gabriel Paulista. Süpersin Gabriel. Yoksa gol olurdu. Gabriel Paulista çok iyi iş başardı orada. Baskı şimdi Beşiktaş'tan. Ama iyi çıkıyor İsveçli takım. Kontrollü, sakin bir şekilde geliyorlar. İyi defans yapması lazım Beşiktaş'ın. Busanello. Çok etkili o da bugün sol kanatta. İyi sıyrıldı orada Jonsen. İyi de pas çıkardı. Vuruş ama offside. Top ağlarımızda ama offside orada. Hakem gördü ve offside'ı çaldı. Haydi çocuklar. Kendinize gelin. Paulista.
Liebe Fans in Block F, bitte beachten Sie, dass heute an den Imbissständen in Ihrem Block nur mit Karte bezahlt werden kann. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.
Son şanslar maçta. Rashica şimdi. Semih'i düşündü. Çok kötü bir pas geldi Milot Rashica'dan.
Semih'in baskısı yine maalesef ki sonuç vermiyor. Şimdi MALMÖ takımı yine Bosanello. Ortadan geliyorlar. Ve rahat bir şekilde geçiyorlar. Musrati araya girdi. Svensson. Kötü bir pas yine geliyor Svensson'dan. Rashica. Şimdi iyi bir pas Semih Kılıçsoy için. Semih Kılıçsoy yalnız gidiyor. Semih Kılıçsoy vurdu ve gol. seksen dördüncü dakikada beklediğimiz pozisyon, beklediğimiz gol. Semih Kılıçsoy. Çok uzun bir süre bekledik. Ama sonunda golü atmayı başarıyor Semih. Genç Semih topu ağlara gönderiyor. seksen beş dakika bekledi BEŞİKTAŞ bu golü. Ama sonunda geldi. Önemli olan o. Tüpraş Stadyumunda BEŞİKTAŞ bir sıfır önde MALMÖ karşısında. Süpersin Semih. Bakalım İsveçli takım buna bir cevap verebilecek mi maçın sonuna kadar? Busanello çok etkili demiştik onun için. Şimdi sol kanattan iyi girdi. Pası da hiç fena değildi. Jetson. Masuaku. Muçi şimdi. İyi sıyrıldı Muçi. Pasını da attı Semih için. Semih. İyi geçti Semih. Pası maalesef ki çok kötüydü Semih'in. Atak devam ediyor Ernest Muçi. Ernest Muçi geçti. Semih Kılıçsoy vurur mu? Semih vuramadı. Şimdi son bir şans MALMÖ takımı için. Uzaklaştırın çocuklar. Ve evet, İstanbul'da Tüpraş Stadyumunda Beşiktaş'ın galibiyeti. Çok iyi olmasa da bugünkü performansları hiç önemli değil. üç puanla yoluna devam ediyor BEŞİKTAŞ. İstanbul'dan BEŞİKTAŞ bir, MALMÖ sıfır. Yakında görüşme dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın.